iki bin yirmi bir yapımı yönetmenliğini Philipp Stölzl'in yaptığı Satranç filmini konuşacağız. Satranç, Stefan Zweig'ın Brezilya'da sürgünde yazdığı ve en tanınmış, en e, sevilen eserlerinden birisi. Ya ben benim son zamanlarda izlediğim en iyi edebiyat uyarlaması, mü-, mükemmel bir film. Ben çok etkilendim ve Oliver e, Masucci'nin oyunculuğu da muhteşem, çok beğendim. E, şimdi kitapta satranç hapishanede gördüğü psikolojik işkence dayanmak için satranca sığınan bir adamın hikayesini konu ediniyor. E, avukat e, Baruch Viyana'da gemi seya-, seyahati sırasında Nazi yetkilileri tarafından tutuklanır ve Gestapo karargahına götürülür. E, burada işte Baruch Nazi yetkilileri işbirliği ya-, yapmayı ve ele aldığı davalar hakkında bilgi vermeyi reddettiği için hücre hapsine gönderilir. Türlü işkencelere maruz kalan Baruch'un esaret altında hayatta kalmasını ve kendisine verilen zihinsel ızdırabın üstesinden gelmesinde bir sa-, satranç kitabı yardımcı olur. İlk baskısı iki yüz elli adet olarak bin dokuz yüz kırk iki yılında Buenos Aires'ten çıkan hikaye, İngilizce tercümesi bin dokuz yüz kırk dörtte New York'ta yayınlandı. Satranç A-, Almanya'da bir milyon iki yüz binden fazla sattı. Ama burada da kaynak yok yani. Kaynak araştırdım, bulamadım. Şimdi bu e, filmi, mesela filmi izlediğimiz zaman kitaba sadık kaldı. Yani çoğu yerde sadık kaldığını görüyoruz ve çok güzel bir uyarlama. Mu-, muhteşem bir film. Bazen insan da Allah'ım böyle filmde yapılır mı ya o kadar. <laughs> Ama sonuçta bu yaşanan her, yaşanan her şey gerçek ve milyonlarca insan bu acıları yaşadı. Diyerek şimdi sözü Yaşar Hocam'a veriyorum. Buyur Yaşar Hocam.
Arkadaşlarım, öncelikle iyi akşamlar. Ee, bu filmle ilgili benim de bıraktığı izlenim, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, satranç e, oynar gibi hepimiz kendi rolümüzü e, hayatta oynuyoruz. Meyanında bu filmi izledim. Yani e, herkes ben şu hamleyi yaptım, karşımdaki kişi bakalım hangi hamleyi yapacak merakıyla e, durumu izliyoruz. Fakat buradaki sorun şu değerli arkadaşlarım, acaba benim hamlem beğenilecek mi diye de e, izlem e, ve merak peşindeyiz. Şimdi toplumsal olayları değerlendirirken burada sıkıntı o. Acaba toplumsal olayları devlet düzeyinde mi yoksa etrafımızdaki insanlar düzeyinde mi izlememiz gerekiyor?
Bu bir gizlem, gizem arkadaşlar. Şöyle bir gizem, bende bıraktığı intibayı söylüyorum. Ben etrafımdaki olayları devlet etkili olarak izlemem gerekiyor. Bunu öğrendim bu filmde. Yani e, filmde e, Gestapolar e, yoktur ama vardır. Yani ruhen e, oradadır, yanımızdadır, bizi etkiliyordur, yaşamımızı değiştiriyorlardır ama biz yok zannediyoruz. E, o yüzden de böyle bir e, sıkıntıyı e, hissettim e, filmi izlerken. E, bir başka söylememiz gereken hadise de acaba bu filmde insanlar e, yapısal olarak, durumsal olarak e, olayları nesnel değerlendirebiliyor mu dediğimizde hayır. Nesnel değerlendiremiyoruz. Yaptığımız hareketlerin son derece mantıklı, rasyonel olduğunu zannediyoruz ama rasyonel değildir anlatıyor. Bendeki intibanı söylüyorum. O yüzden de e, hiçbir zaman e, kalıcı bir etki bırakamıyoruz. Hep silik e, bir hareket, optimali yakalayamayan bir e, durumu e, gözlemekteyiz. Bir başka e, söylememiz gerekiyor hadise de optimal, yani en iyi yaptığımız hareket aslında bir hiçtir. Camus'un görüşünü de birazcık hissettim bu filmde. O da şu, etkisi olmayan ama etkili zannettiğimiz hareketlerimizi de görmekteyiz. Dolayısıyla Gestapolar her zaman bizim yaşantılarımızı derin olarak etkiliyor. Yani entelektüel bir ölüm hadisesini yaşıyoruz tarzında bir durum e, algıladım. Burada bir başka e, hadise de değerli arkadaşlarım, satranç oynarken e, insanlar e, bazı taraftarlar buluyorlar. O taraftarlar acaba e, bizi doğru etkiliyor mu? E, yani yaptığımız hareketlerin doğru olduğunu gösteriyor mu dediğimizde evet, e, bunu görüyoruz. Ustalık da oradan çıkıyor. Zaten simüle Yani aynı anda birden fazla kişiyle oyun oynarken rekabette öyle bir e, durum söz konusu. Simüle oyunlarda e, insanlara farklılıkları gösterme, dolayısıyla daha iyi hissettirme e, durumunu da görmekteyiz. Peki bu gemide seyir sırasında satrancı neden bu kadar ön plana çıkararak e, Gestapolarla ilgili sıkıntılar açıklanmıştır derseniz, şunun için e, bu <clears throat> olay her şeyden önce arkadaşlar bir boş zaman değerlendirmesidir. Yani hayat oyunu bir e, boşlukları doldurmadır manasında bir algı da izledim. E, dolayısıyla bu filmle e, ilgili vardığımız e, hadiseler e, tuhaf, acayip dediğimiz olayların bir dram e, fazına da büründüğünü, yani toplumsal etkileri içerisinde e, farklı
Yaşar Hocam telefon çalıyor.
Ay arka taraftan, pardon hocam, arka taraftan ısrarla telefon çalıyor.
yorumların olduğunu da görmekteyiz. Bu, pardon,
Kimin o?
Yaşar Hocam telefon çalıyor, sizden geliyor. Siz ona cevap verin isterseniz.
o önemli değil de e, şimdi değerli arkadaşlarım,
Ha. Ya da sesini kapatın.
evet, şimdi sonuç olarak arkadaşlar e, satranç e, filmiyle ilgili söyleyeceğimiz hadise hayatın bir yansıtma olduğu, bir yüceltme e, hadisesi olduğunu özleştirerek ve mantığa büründürerek e, süreç geliştirdiğimizi öğrendim.
Ha.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun Yaşar Hocam. Başka kim konuşmak istiyor arkadaşlar? Filmi izleyen arkadaşlarımızla devam edelim. Evet arkadaşlar, filmi.
Ya ben filmi izledim aslında.
Hı hı.
Fatma ben. İyi akşamlar herkese. Ee, kitabını da okumuştum ama e, tabii tam kitapla örtüşmüyor ama <laughs> yani girişleri falan e, ama yine de dediğin gibi güzel uyarlama yapılmış e, doğrusu. Hani ben e, e, şeyde e, özellikle e, filmin sonuna doğru e, iki kişiliğin e, örtüşmesi noktasında hani o geminin içindeki hayali, karısının hayali aslında hepsi hastanede mi geçiyordu e, diye düşündüm. E, çok etkili bir oyunculuğu var. E, daha önce Dark dizilerinde oynamış. E, biraz inceledim bugün Oliver Masucci'yi. E, çok iyi bir oyuncu. Hatta ben e, şeyle e, Danimarkalı bir oyuncu vardı ya, e, o onunla e, çok benzeştirdim oyunculuğunu. E, çok iyi oynuyordu gerçekten de. E, yani burada aslında hani Nazilerin e, işkencesi, işte e, işgal altındaki Avustralya, Viyana değil de bir kişinin psikolojik e, ağırlıklı e, içinde bulunduğu e, işkence e, karşısındaki tutumunu e, gördüm. E, yani insan şunu soruyor, ya bu kadar hani e, neden konuşmuyor, neden ifade vermiyor, neden e, e, şifreleri vermiyor diye sorguluyorsunuz ama e, aslında anlatılmak istenen o değil, anlatılmak istenen insanın e, kendisiyle mücadelesi, acı karşısındaki dik duruşu, tutumu e, diye e, gördüm. E, çok güzel bir filmdi. E, söyleyeceklerim e, şimdilik bu kadar.
Teşekkürler Fatma. Evet ya, son yılların yapılan en güzel kitap uyarlaması. Ya, mu- muhteşem o şey, psikolojik travmayı, o acıyı, o üzüntüyü yani bize o kadar güzel aktarmış ki her yönüyle muhteşem. Oyunculuk, çekim, her senaryosu hepsi çok güzel. Ya o özellikle o psikolojik detaylar çok güzel işlenmiş. Başka kim konuşmak istiyor arkadaşlar? Canan, sen bu filmle ilgili neler söylersin? İzle, izledin mi filmi? Senin görüşlerini.
Evet, evet, evet izledim. Ee, biraz böyle hızlı bir izleme oldu ama e, çok, çok güzel bir film zaten, yani şey olarak da çok e, yani e, beni çok içine çekti. E, ben şu anda çok uygun bir yerde değilim. Oda arıyorum kendime. Her yerde bir gürültü var. <laughs> O yüzden arkaya gittiğim zaman da orada şey çekmiyor. E, o yüzden belki kesilebilir şeylerim veya sesler gelebilir dışarıdan. Misafirlikteyim çünkü. Ee, şey çok ilginçti. İnsan zihni e, üç, daha doğrusu bir insanın delirmesi üç güne bağlıymış. E, herhangi bir uyaran olmadan, herhangi bir e, işte yemek, uyku, şey, e, insan sesi e, vesaire, hani karanlık hücre cezası gibi bir yerde insanlar üç gün dayanabiliyorlarmış. Şimdi tabii ki o e, Nazilerin yapmış olduğu işkence de öyle bir tür işkence kişiye. E, çünkü Hiçbir şeye maruz bırakmıyor. Sadece temel ihtiyaçlar düzeyinde. E, dolayısıyla e, bu da bir tür e, yani adeta zihni e, bulandıran bir şey. E, ve artık e, hani e, bir an önce şu durumdan kurtulayım, bir an önce çıkayım deme, e, demesini sağlayan bir yöntem. E, burada e, ikinci süreçler dediğimiz bir şey var. Zihni çalıştırabilme. Satranç da gerçekten zihni çok güzel çalıştıran bir şey. E, yani aktivite. Dolayısıyla e, şey e, karakter e, şanslıymış ki eline satranç gibi bir kitap gelmiş. E, ve böylece e, bir taraftan e, kendine çok temel bir e, şey bulmuş. E, yani anahtar diyeceğim e, bulmuş ve bu sayede e, son derece e, zihin, zihin jimnastiği yaparak beynini ve aklını bir şekilde e, korumaya çalışıyor e, haliyle. E, fakat e, ne olursa olsun bir şeyle buna e, şey düşüncesi deniyor e, bu, bu olaya. E, fazla e, de aşırı değerlendirilmiş düşünce deniyor bunlara. E, dolayısıyla e, bir şeye çok fazla da kafayı takıp da başka hiçbir e, işte insan ilişkisine maruz kalmadığı zaman ki ilişki terapidir. Yani insanlar ilişki içindeyken kendilerini tanıyorlar e, ve de kendileriyle e, bir aynalama dediğimiz hani kendini varlığının farkına varıyor. E, fakat satrançta tabii ki çok e, şey bir olay satranç. E, tamamen düşünceye hitap eden e, bir olay. Evet, onu bir şekilde korumuş e, fakat e, ne olursa olsun e, yani kendi kendini düşünmesini sağlamak açısından onu hayata tutunmasını sağladığı bir anlamda. E, fakat tabii ki e, sonunda da e, ilişkinin olmamasından dolayı da e, tamamen aklını e, bu konuda e, ruh sağlığını koruyamadı. Ben olaya bu açıdan bakmak istiyorum. Çok enteresan bir şey. Kitabını okumadım. E, bir de kitabını okuyarak tekrar bir bakmak isterim kitaba. Teşekkür ederim.
Kitabı da gerçekten çok güzel. Yani çok değerli. Ay Zweig bir üç sene kadar biraz sabretseydi güneşi görecekti. De, diyor ya karanlıkta kaldım diyerek intihar ediyor eşiyle birlikte. İşte o Hitler'in yani hiç yenilmeyeceğini düşünerek o acısını işte kendi acısına son veriyor kendini öldürerek. Yani birkaç sene daha sabretseydi güneş doğacaktı. Öyle bir yaşamlar işte geldi geçti bu hayattan. Kötü insanların yüzünden öyle ne yaşamlar kaydı gitti. Nihal buyur.
Ben bugün yeterince konuştuğum için fazla konuşmayacağım. Aslında fazla konuşmak <laughs> isterdim ama kısa tutacağım. İki satır. Yani çok güzel film. Ben de kitabını bir yirmi sayfa kadar okudum. E, tamamlayamadım. Filmini izledim. Kitabı da tamamlayacağım. Seviyorum zaten, psikolojik tahlilleri de muhteşemdir Zweig'ın. Yani orada şey çok iç parçalayıcıydı. Mahkum değil ama e, lütfen beni dışarı çıkarın çığlığının ardından e, ama siz e, siz kilitlediniz içeriden. E, yani ben şimdi özgür müyüm? E, falan gibi. Bu şeyi evet e, insanlar içeriden kilitliyorlar e, kendilerini, bu işte delilik e, durumu. E, ama kitabın, filmin daha doğrusu başında ve sonunda bir hikaye anlatılıyor. Bu hikayeyle güzel bir yolculuk var ya e, ve ne kadar denerse denesin işe yaramayan durumlarda e, bir seyahate çıkması ve bundan öğrenmesinin gerektiği e, e, bir hikaye anlatılıyor ya başta ve sonda. O çok güzel bir hikaye. Ondan ben çok etkilendim. E, yani bazen bir seyahate çıkmak gerekiyor. E, güzel, çok çok güzel dokunuşları olan bir kitap. E, yani bir insanı bu kadar yalnızlığa e, mahkum etmek, o insanın e, o duvarlardan bir ışık araması, e, o ışıktan ya da o sessizlikten bir şey e, yaratması, delirmemek üzere, kendi uğraşı, çabası, insanlıktan çıkmamak için. E, yani insanın kendine yaptığını kimse yapmazmış derler, o doğru. E, yani bazen de bu film bana dışarıdaki etkiler kadar insanın içindeki etkileri de e, gösteriyor. Buna da herhalde en güzel cevabı e, dediği gibi Canan Hanım'ın iletişim kurmak, seyahate çıkmak, farklı bir şeylerle tanışmak. Evet, gerçekten çok üzücü yazarın ve eşinin intihar ediyor oluşu. Daha çok güzel, değerli yapıtlar ortaya koyarlardı. Çok üzücü. Evet.
Teşekkürler Nihat. Bir de filmde çok güzel bir aşk da seyrediyoruz. O Joseph'in eşine olan aşkı, Anna'ya olan aşkı muhteşem, böyle masalımsı. Mesela o işte otele kapatılmadan önceki yaşam şeyi, yaşam sevinci, yaşam, yaşam şey, yani böyle yani burada mesela orada işte karısıyla kucaklaşması, o yani çok çok sarsıcı ve çok etkileyici bir film. Gerçekten çok güzel. Başka kim konuşmak istiyor arkadaşlar filmle ilgili? Sanırım başka kimse yok mu? İzleyenlerden bu kadar sanırım. O zaman burada bitirelim. Çok teşekkürler.